Merhabalar.
Merhaba, hayırlı olsun.
Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederiz.
Ben şöyle şuradan sıyrılayım siz.
Aynen.
Neler söyleyeceksiniz efendim? Hayırlı uğurlu olsun tekrardan, geçmiş olsun.
Nasılsınız? Ya ayaklarınıza sağlık. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Abi hoş bulduk. Mutluluklar dileriz.
Çok teşekkür ederiz.
Kucağınıza aldınız bebeğinizi.
Allah'a şükürler olsun. Allah evlat bekleyen, evlat isteyen herkesin sağlıkla kucağına almasını nasip etsin inşallah.
Buraya gel.
Yani bu tarif edilecek bir duygu değil. O yüzden çok da söylenecek bir şey yok. Ayaklarınıza sağlık, buraya kadar gelmişsiniz. Her şey çok yolunda. Sağlığımız çok yerinde. Bir an önce evimize gidip artık yeni hayatımıza alışmaya çalışacağız.
Sanırım son kontrol için gelmiştiniz. Biraz bir erken doğum oldu galiba.
Erken doğum gibi de değil aslında. Haftasını tamamladı fakat e, şey e, kilo gelişiminde bir problem vardı. E, ama her annenin başına gelebilir böyle şeyler. Sağlığımız yerindeydi. Dolayısıyla daha fazla riske atmamak için hemen e, ufak bir operasyonla kendisine kavuştuk.
Hı hı. Kenan Bey de peki girdi mi doğuma? O anlarda neler hissettiniz siz de?
Evet evet. E, ya çok bunlar tarif edilecek şeyler değiller. Buradan bizi izleyen anneler, babalar, anne adayları, baba adayları anlayacaklardır. Allah herkesin evladına sağlık, sıhhat versin. İçinde de bizimkine çok teşekkür ediyoruz. Müsaade ederseniz çok yorgunuz, evimize girelim.
Peki son olarak kucağınıza ilk aldığınızda neler hissettiniz?
Boşa yaşamışım otuz üç sene. <laughs> Boşa yaşamışız yani. Gerçekten öyle. Şimdi hayat onun üzerine kurulu. İnşallah sağlıkla, huzurla, mutlulukla bir güzel bir hayat olsun.
İnşallah.
Kime benziyor şu an? Bir oturma var mı suratta bir durum?
Kenan.
Baba mı diyorsun?
Öyle mi?
Kenan.
Direkt.
Biz gidiyoruz. <laughs> Hadi görüşmek üzere.
Peki, çok teşekkürler.
Sağ olun.
Hayırlı olsun tekrardan.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık arkadaşlar. Öpüyoruz çok. Amin. Hepinize nasip etsin.